Herkese merhabalar.
Herkese merhaba.
<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine size balkondan sesleniyoruz. Çok bağıramıyoruz, evet. Böyle mikrofonu yakın tutarak bağırıyormuş gibi yapabileceğiz.
Anlaşıldı, tamam.
Evet, biz bize Kanada takipçileri Serhat Garip. Bugünkü konumuz nedir acaba? Buyurun.
Evet, merhabalar. Benimki çalışmıyor mu? <laughs>
O zaman kendi İngilizcinden konuşun.
Tamam. Arkadaşlar yine Balkon Sohbetleri serimizin bir başka bölümündeyiz. Bu bölümde sizin sorularınızı cevaplıyoruz.
Tabii ki de bu bizim ilk soru cevap videomuz arkadaşlar.
Evet, yani bildiklerimizden başlayacağız.
Evet.
Bilmediğimizi de sallamayacağız. O yüzden bilmediklerimizi cevaplamayacağız. Biliyorsunuz biz sadece bir Kanada YouTube sayfasıyız. Yani biz bir danışmanlık firması değiliz, bir Kanada acentası değiliz. Haliyle bazen çok spesifik sorular alıyoruz. İşte araba tamircisiyim, ben şu berberim vesaire deyip hani buralara nasıl gelirim diye sorular alıyoruz. Şimdi sadece mesleğinizi söylüyorsunuz tamam ama göçmenlikle alakalı, buraya gelmekle alakalı bir sürü etken var. Yani yaşınız, evli, evlilik durumunuz, işte eğitim seviyeniz vesaire, yaptığınız işler, birçok etken var. İngilizce dil seviyeniz vesaire. O yüzden hani biz bunların hiçbirini bilmediğimiz için haliyle bu konuda size spesifik olarak işte şöyle gelirsiniz, böyle gelirsiniz diyemeyiz ki, bilsek bile diyemeyiz. Zaten öyle çok hani bu konunun uzmanları insanlar da değiliz. Sadece buradaki göçmenlerden bir tanesiyiz.
Evet.
Size bu kanalla hem kendi hayatımızdan hem de Kanada'daki hayattan tecrübemiz yettiğince anlatmaya çalışıyoruz.
Evet, ilk soru başlasın.
Bir izleyicimiz demiş ki, tek asgari ücret yani saatlik on beş dolarla tek kişi bir aileyi geçindirebilir mi? Şimdi bu sorunun cevabı bizde var mesela. Basit bir soru bizim için. O yüzden güzel bir şekilde cevaplayacağım bu soruyu. Hepiniz için faydalı olacağını düşünüyorum. Ki önceki videomuzu izleyen arkadaşlar buraya geldikleri zaman yapabileceği işleri anlatmıştık mesela o videolarda. O videolardaki bazı işlerde bu sorunun aslında birazcık muhatabı, çünkü saatlik on beş dolar kazanabileceğiniz işler, asgari ücretli kazanabileceğiniz işler. Ve bu işlerde genelde işte aylık kırk saat çalışabilirseniz eğer, her zaman böyle bir imkanınız olmuyor. Kimse sizi kırk saat çalıştıramayabiliyor. Belki iki işte birden çalışarak kırk saat yapabiliyorsunuz on beş dolar saatlik aldığınız işlerde. Vergisi çıktıktan sonra hesabınıza yatan, çünkü o maaşlar brüt on beş dolar. Neti böyle iki bin iki yüz dolar civarı, iki bin iki yüz elli dolar civarı bir şey oluyor. Ortalama söylüyorum tabii bunu, aylık. Şimdi iki bin iki yüz elli dolar kazanan bir insan da ayda, yani saatlik on beş dolar ve full time çalışan bir insan da tek başına bir evi bence geçindiremez.
Bir aileyi geçindiremez.
Bir aileyi geçindiremez. Burada çünkü şey diyor, bir aileyi geçindirebilir mi diyor bu soruda. Bir aileyi geçindiremez. Neden? Çünkü Toronto'da kiralar hani e, apartman daireleri bin beş yüz bin altı yüz dolarlardan başlıyor zaten. Kondolar bir oda bir salonlar iki bin iki bin yüz dolardan başlıyor. E zaten kiraya gidecek bütün para. O yüzden bir maaş yetmez. Ama bundan iki tane olursa, yani iki kişi asgari ücretle çalışıyorsa o zaman gerçekten paranız hayli hayli yeter.
Evet, özet olarak tavsiyemiz, eğer buraya ailesiyle birlikte gelecek olanlar Karı koca çalışmanız, hatta çocuklar yetişkinse onların da çalışması çok güzel olabilir. Böyle düşünüyoruz yani.
Zaten şey değil mi hayatım, on altı yaşından büyük olan bütün çocuklar çalışıyor burada. Yani
Kanada'da kültürel olarak aileler çocuklarını bu şekilde yönlendiriyorlar.
diğer sorumuz şu. Birçok ev değiştirmiş olduğunuz için soruyorum. Sizce çocuklu aileye en avantajlı ev hangisidir? Hangi ev türüdür?
Kendi açımızdan konuşalım. Biz kondoları çok konforlu buluyoruz. Ama çocuklu ailelerin bir kere apartman dairelerinden yani koşarak uzaklaştığını duyuyoruz. Çünkü ne bulaşık makinesi ne çamaşır makinesi, hiçbir şey yok. Bir ana hem çocuğunu evde bakıp hem aşağı yukarı onlarca kat inip çıkıp bir de çamaşırları yıkayıp falan, bunlar çok uzun iş yani ve buna katlanmak zor olabilir özellikle çocuğunuz varken. Çocuklu ailelere kondo ve tabii ki de house'ları öneririz. Ya da işte kondoda konforunu biliyorsunuz daha çok ama kondolar ufak oluyor. Onun dezavantajı çok büyük. O yüzden aslında geriye tek kalan house'dur diye e, diyebiliriz.
Ya da belki townhouse belki.
Ya da townhouse, yani hemen hemen aynı şeyler.
Evet.
Ama kondoda olacaksa eğer tabii ki de yani iki odalı, üç odalı kondolar bence why not olabilir yani.
Diğer soruya geçiyorum. Öğrenci vizesine başvuranların ne zaman başvurduğunu ve onay durumunu sorar mısınız?
Evet. Biz bununla ilgili bir soru sormuştuk. Da zaten yanıtları kendimize saklamıştık. beş altı aydır bekleyen arkadaşlar da vardı. Bir ayda vizesi çıkan arkadaşlar da vardı. Bu arkadaşlardan yüksek lisansa başvurup red yiyenler de vardı okul kabulü almasına rağmen. Sadece beş aylık dil okuluna kaydolup tık diye vizesini alanlar da vardı. Yani şu anda Kanada neyi neye göre değerlendiriyor hiçbir fikrimiz yok arkadaşlar.
Vizelerin sadece yüzde kırk yedisi kabul ediliyormuş bu aralar. Ortalamaya baktığınız zaman yüzde kırk yedisi, yani yüzde elli üç oranında bir red gibi haberlerde gördüm.
İlginç.
Kışı pek sevmeyen bir insan orada yaşayabilir mi?
Bana mı soruyorsun?
Evet.
Hem de seve seve yaşar. Buranın yazında hiç istemez. Yazın da hatta böyle buranın daha da kuzeylerine gitmek ister ki kış hala devam etsin.
Allah.
Buranın kışı çok güzel arkadaşlar. Evet, eksi kırk deniyor ama burada üretilen montlar, botlar vesaire her şey, termal içlikler, korkulacak hiçbir şey yok. Korkmanız gereken tek şey ayakkabılarınıza dikkat edin. Kışın buzda kaymayın. Onun dışında buranın kışını zaten çok fazla keyif alabileceğiniz ve bir sürü aktiviteleri olan bir kış var biliyorsunuz ki. O yüzden kıştan korkmayın arkadaşlar.
Bir diğer soruya geçiyorum. Orada dil bilmeyince çok zorluk yaşar mıyız? Sizce en az hangi seviye bilinmeli?
Tabii konforlu bir yaşam istiyorsanız minimum orta seviye bir İngilizce biliyor olmanız lazım yani. Hiç İngilizce bilmeden dediğimiz gibi yani Kanada'ya gelebilirsiniz hiç İngilizce bilmeden. Ama tabii ki de iletişim kurmanız zor olur. Sizin sosyal hayatta stresiniz artar, anksiyeteniz artar diye düşünüyorum. Onun dışında fluent kimse olmak zorunda değil, akıcı bir İngilizce konuşmak zorunda değilsiniz yani burada yaşamak için.
Yani dil okulu öğrencisi olup buraya hiç İngilizce bilmeden gelen bir sürü insan var. Bunlardan biri de bizdik yani.
Diğer soruya geçiyoruz.
Hı hı.
Eczaneden reçetesiz ilaç alınabiliyor mu? Sağlık sistemi kötü biliyorsunuz. Bunun için soruyorum demiş.
Eczaneden reçetesiz ilaç alabildiğiniz ilaçlar var, alamayacağınız ilaçlar var Türkiye'deki gibi. Ama antibiyotiği kesinlikle mesela alamazsınız reçetesiz. Doktorun yazması lazım. Ateş düşürücü, ağrı kesici gibi basit ilaçları marketlerin veya eczanelerin raflarından alabiliyorsunuz yani.
Bazı, bazı alerji ilaçlarını bile alabiliyorsunuz hatta.
Alerji ilaçlarını aynen.
Ama antibiyotik imkansız almak ve hatta antibiyotiği doktorlar bile burada çok zor veriyor yani. Bir tane daha bir şey gelmiş ama bu soru değil arkadaşlar. Moralimizi çok yüksel-, yükselten bir şey oldu. Çok teşekkür ederiz. Soru değil de çok tatlısınız, yolunuz açık olsun, severek takip ediyorum sizi demiş. Biz de çok teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Biz de sizi seviyoruz.
Evet, Fatoş Hanım.
Olduk.
Selamlar.
Gülümsetiyorsunuz. Selamlar.
Evet, teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Evet arkadaşlar, bir diğer soru da Toronto'da network ve arkadaş edinmek için neler yapılabilir? Nerelere gidilebilir? Thanks.
Network'ten kastınız eğer sosyal çevre ise Kanada'da sosyal çevreyi ya çalışarak yapıyorsunuz ya okuyarak yapıyorsunuz. Yani tabii bir köpeğiniz vardır, parkta gezdirirsiniz. O sırada da sosyalleşebilirsiniz. Ama burada genelde insanlar bireysel yaşıyorlar. Yani bizim gözlemlerimiz bir yerde yemek yerken tek yemek yiyen insanları görebilirsiniz. Tek kitap okuyan, tek kahve içen Kanadalılar genelde kendi içlerinde yaşıyorlar. Ama Toronto'da çok fazla göçmen olduğu için diğer göçmenlerle sosyalleşmeniz genelde daha kolay oluyor. Doğru mu?
Doğru.
Ve network'ten kastınız eğer işse LinkedIn'i tavsiye ediyorum tabii ki. LinkedIn'den bütün insanlarla network'ünüzü geliştirebilirsiniz. Oradan iş network'ü oluşturabilirsiniz. Ben de kullanıyorum. Herkes kullanıyor burada hemen hemen LinkedIn'i.
Evet.
İş başvurularını da oradan yaparsanız daha güvenli bir şekilde iş başvurusu yaparsınız.
Arkadaş edinmek diyor bir de.
Ha, arkadaş edinme kısmına geliyorsa burada işte date app'leri var. Birbirleriyle buluşabileceğiniz app'ler var işte.
Tinder, Bumble.
O tarz app'ler kullanarak eğer görüşmek istiyorsanız, birileriyle tanışmak istiyorsanız kullanabilirsiniz.
Ama kesinlikle okul çok büyük bir etken, iş çok büyük bir etken. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuz otuz sekiz yaş sonrası eğitim ile gelip orada P R alma ve benzeri hayal mi gerçek mi? P R dediği de oturum kartı. Case'den case'e değişir, meslekten mesleğe değişir, cinsiyetten cinsiyete değişir arkadaşlar.
Evet, yani şimdi bir sürü etken var. İşte videonun başında da söylediğimiz gibi sadece otuz sekiz yaşında olduğunuzu biliyoruz ama diğer özellikleriniz ne olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Zaten dediğim gibi bilsek de biz bir uzman değiliz. Ama otuz sekiz yaşında olup P R alanlar var tabii ki.
Tabii ki de.
Neden olmasın yani diyelim biz.
Bir diğer sorumuz da Kanada'da kasinoların çalışma saatleri, ücretleri vesaire nelerdir diye sormuş bir arkadaşımız.
Arkadaşlar merak ettiğiniz işleri, ben şu bu ka-, kasinoda çalışmadım daha önce, o yüzden bilmiyorum. Yani çok da bilgim yok kasinolar hakkında. Niagara'da falan kasino var. Merak ettiğiniz işleri Indeed'den veya Glassdoor'dan işlerin isimlerini yazıp aldığı ortalama maaşları eyaletlere göre farklılıklarını görerek görebilirsiniz. Çalışma şartları hakkında bilgim yok ama maaşları en azından görebilirsiniz diyorum ve bu soruyu geçiyorum.
Teşekkür ederiz. Okey, bir diğer soru kesinlikle Serhat'ın cevaplaması gereken bir soru. Türkiye'de beyaz yaka olup orada hizmet sektöründe çalışmanın artı eksi yönleri sizce nelerdir?
Türkiye'de beyaz yaka oldum ve burada hizmet sektöründe çalıştım. Türkiye'de beyaz yakalı olup çok fazla çalışıp her zaman emeğinizin karşılığını almamış olabilirsiniz. Çalıştığınız şirkete göre değişir. Yani ben bunları yaşadım demiyorum ama yaşanan bir iş çevresinden geldiğim için bunu biliyorum yani. Ondan sonra çok fazla çalışmanız gerekiyor. Overtime yapıyorsunuz, işte mesai yakalıyorsunuz. Buradaki hizmet sektöründe o kadar stresli olmuyor açıkçası. O kadar böyle entrikalar dönmüyor. Emeğinizin karşılığını alabiliyorsunuz her zaman. Ben Türkiye'deyken satış yapıyordum. Yıllarca satışta çalıştım işte hem ilaçta hem medikalde. Burada da hizmet sektörün, sektöründe çalışırken oradaki insan ilişkileri tecrübelerimi burada başka bir dille kullanıyorum aslında. Sadece dil farklı. İnsan her yerde insan aslında yani. O yüzden artısı o şekilde oluyor. Yani iş tecrübeleriniz tamamen sıfırlanmış olmuyor. Oradan aldığınız tecrübeleri burada kullanıyorsunuz. Ama tabii ki fiziksel genelde daha çok yoruluyorsunuz. Çünkü beyaz yakalı çalıştığınız işler genelde masa başı işler olduğu için orada daha çok kafanız yoruluyor. Burada bazen hem kafanız ama vücudunuzda daha fazla yorularak çalışıyorsunuz. Bu eksisi mi bilmiyorum. Kişiye göre değişir. Beyaz yaka sorusunu da bu şekilde cevapladığımızı düşünüyorum. Şu anda Kanada hala göç etmek için doğru bir seçenek mi sizce?
Kesinlikle doğru bir seçenek arkadaşlar. Artı eksi yönleri var ama artı yönleri daha ağır basıyor. Yani kişisel olarak söyleyeyim, bir kere daha olsa bir kere daha Kanada'yı tercih ederdim.
Burası göçmen ülkesi. O yüzden göçmenlerin kurduğu bir ülkede çok rahat edip çok rahat hissettiğiniz için bence de Kanada her zaman göçmeye değer.
Evet. Bir de eksi kırka nasıl alıştınız demiş.
Girince alışıyorsunuz arkadaşlar. Biraz başlarda soğuk geliyor ama sonra alışıyorsunuz.
Evet.
Yani. <laughs>
Eksi kırk öyle zaten tüm kış boyunca eksi kırk oluyor diye hayal etmeyin. Yani çok böyle Mart kapıdan baktırır dönemlerinde hani eksi kırk oluyor. O da belki dört beş gün devam eder. O yüzden termal içlikler vesaire bu konuya alışabiliyorsunuz diye söyleyeyim.
Evet.
Bir diğer soruda da bulgur bulabileceğim bir yer var mı demiş. Soru sorudur değil mi demiş bir de. Evet, çok haklısın.
Doğru. <laughs>
Ama bulgur burada normal marketlerde bile var.
Aynen.
Ki Türk marketlerinde zaten var. Vizenin onaylandığını pasaporta basılınca mı görüyoruz? Yoksa direkt mail mi geliyor demiş. Ben buraya gelirken benim başvurduğum acente haber vermişti vizeniz onaylandı diye. Daha sonra birkaç gün içinde pasaportum geldi bana. Sende nasıl oldu?
Bende de direkt pasaport geldi arkadaşlar. Vize üstündeydi yani. Basılmış bir şekilde geldi. O yüzden öyle haberim oldu.
Öyle haberin oldu yani. Evet.
Evet.
Seyahat ücretleri yarayan kanımız. Kanayan yaramız arkadaşlar.
<laughs>
Seyahat ücretleri burada çok pahalı. Uçak biletleri özellikle yurt içi seyahat. Maalesef biz daha hatta yeni bir uçak biletlerini araştırdık. Toronto, Vancouver, Toronto, Quebec. Yani gidiş dönüş kişi başı altı yüz, iki kişi bin iki yüz dolara tekabül ediyor. Ki buradan Küba'ya, New York'a, yurt dışına, Meksika'ya çıkmak çok daha ucuza denk geliyor. üç yüz dört yüz dolara kişi başı gidiş dönüş bilet bulabiliyoruz arkadaşlar. Selamlar. Gümrükte on bin Kanada doları sınırı var. Kanada'ya gelmeden orada banka hesabı açabilir miyiz?
Yani bunun cevabını ben bilmiyorum. Banka hesabı açabilir misiniz, açamaz mısınız? Ama ben on bin dolar yani cebimde girdiğim için siz de o şekilde yapabilirsiniz yani.
Görüştüğünüz Türk aile var mı?
Uzaklarda bağlılık oluyor mu milletçe demiş.
Yani bu uzaklarda bağlılıkla mı alakalı bilmiyorum ama biz kafamızın anlaştığı herkesle görüşüyoruz.
Evet arkadaşlar. Burada kendi ailemizi kuruyoruz diyebiliriz. Yani şu andaki yakın çevremizdeki arkadaşlarımız arkadaştan çok zaten bize aile.
Evet.
O yüzden evet. Bir diğer soruda da şehir seçimi için herhangi bir kaynak site öneriniz var mıdır demiş.
Hı.
Ee, herhangi bir kaynak site önerimiz aslında YouTube tabii ki de. Ee, çünkü site, şehir karşılaştırmalarını oradan yapabilirsiniz. Ya da Statistik Kanada diye bir web sitesi var. Kanada hükümetinin kendi hazırladığı bir e, web site. Buradan şehirlerin mevsim şartlarının istatistiklerine bakabilirsiniz. İş şartlarının istatistiklerine bakabilirsiniz. Kiralara bakabilirsiniz vesaire. Ee, yani her, aklınıza gelecek herhangi bir şeyin. Mesela asgari ücretler bile eyaletten eyalete değişiyor. Onları bile buradan görebilirsiniz. Bu karşılaştırmaları kendiniz yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet Serhat, üniversite denkliği hakkında bir bilgimiz var mı?
Üniversite denkliğimi ben şöyle yapmıştım. W E S, W E S bu firmayla yaptım. Bu dünyaca kabul edilen denkliğinizi alabileceğiniz bir kurumlardan bir tanesi. Bu kuruma işte İngilizce eğer transkribiniz ve diplomanız varsa veriyorsunuz. Onlar size denkliğinizi veriyorlar. Oradan denklik alabiliyorsunuz. Ee, ben bir de Türkçe olduğu için transkribim ve diplomam bunu İngilizceye çevirttirdim. Yine tabii kurumsal kendi başınıza çeviremiyorsunuz. Onaylı bir tercümandan almanız lazım bunu. Onaylı bir tercümandan alıp belgelerimi W E S'e göndermiştim işte çevirileriyle beraber.
Evet.
Bu şekilde yapabilirsiniz.
Bunlar da biraz tuzlu olabiliyor arkadaşlar. Yani Serhat İstanbul Üniversitesi'nden mezun, ben de Marmara Üniversitesi'nden mezunum. Marmara Üniversitesi'nin İngilizce transkript seçeneği var. Ee, ve diploma da zaten hem İngilizce hem Türkçe, yani çevirmenize gerek kalmıyor. Yani ekstra bir para harcamanıza gerek yok. Ama İstanbul Üniversitesi'nde öyle bir seçenek bulamamıştık tercüme işlemlerimizi yaptığımızda. Bir diğer sorumuz da neden çok, hatta çok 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 gezmiyorsunuz demişler. Çalışmaktan mı?
Vallahi zaman yok. Çünkü göçmenlerin hayatları genelde Türkiye'deki hayatlardan çok çok daha yoğun geçtiği için okul, iş <laughs> olduğu için
Her şey aynı alanda olmak zorunda olduğu için çok zor geçiyor. Bir de buradaki okul college özellikle sistemi, üniversite ve college sistemi çok yoğun olduğu için aslında uzmanların tavsiye ettiği dört ya da beş ders bir dönemde. Ama mesela college'da yedi ders, sekiz ders alıyoruz arkadaşlar. Gezemiyoruz ama bu da hiç gezmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Her şeyin bir zamanı var diyelim.
gezeceğimiz günler yakın.
Evet. Evli bir çift Kanada'ya geldiğinde ev kiralama açısından hangi yol izlenmelidir?
Yani mutlaka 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 lisanslı bir emlakçıyla çalışmalısınız. Kendi başınıza ev bulabilirsiniz ama tabii yani ne kadar güvenli olur ya da siz tek başınıza ilk evinizi nasıl kiralarsınız falan, bunlar bir sürü soru işareti
Evet. Sorunun devamında da zaten bunu soruyor. Dolandırıcılık oluyor mu bu konularda sözleşme açısından falan demiş.
oluyor.
Tabii ki de oluyor. Kanada'da çok, yani özellikle yeni gelen insanlara, yeni göçmenlere sizi dolandırmaya çok çabalıyorlar. Başımıza gelmedi değil. O yüzden arkadaşlar ma-, biz Marketplace'i, Kijiji'yi falan öneriyoruz ama hani oda kiralamanız için daha çok. Marketplace'ten ev bulanlar yok mu? Var tabii ki de kiralamak için ama, e, yani tamamen şans meselesi. Bu konuda dikkatli olmanızı öneririz. Bir de işte Realtor, condos nokta c a gibi bazı web sitelerini paylaşıyoruz. Yani bize özellikle mesaj atan kişilerle. Ee, mesela oralardan baktığınız zaman bir problem yok. Oradaki real estate'lerin hepsi güvenilir real estate'ler, agentlar, yani ne oluyor? Emlakçılar.
Emlakçılar, evet. Profesyonellerle çalışın. Kanada'da en çok tercih edilen araba markalarını sormuşsunuz. Toyota, Mazda, bunlar çok tercih ediliyor. Genelde Avrupa markaları çok tercih edilmiyor, yedek parçaları biraz pahalı olduğu için. Ama e, Japon arabaları çok dayanıklı da oldukları için vesaire e, burada çok tercih edilen markalar oluyor genelde.
Bir diğer soru da yıllık yüz bin dolar kazancın devlete olan vergisi ne kadar olur? Gelir vergisi videosu fikri demiş.
Video fikri için teşekkürler, olabilir, çekebiliriz. Yani genelde maaşlarda kesinti yüzde otuz yüzde otuz beş civarı diye biliyorum. yüz bin dolar bandında para kazanan bir insanın e, vergilik yüzdesine emin değilim. Ama yüzde otuz yüzde otuz beş ise altmış beş bin dolar, yetmiş bin dolar gibi yıllık bir para kalır cebine. Ama bu daha fazla da olabilir vergi diliminde, yani kesintisi. Bunu da en iyi internetten Ontario eyaletindeki vergi sistemine göre yazarsanız yüz bin brüt olan bir insanın netine kadar otomatik hesaplayan, e, siteler var.
Evet.
Buradan da bakabilirsiniz net olarak tabii ki.
Yine de belki İstatistik Kanada'da bununla ilgili bilgi paylaşmış olabilir.
Olabilir, evet. Bakmanızı öneririm.
Kanada dört mevsim mi? Üç buçuk mevsim arkadaşlar. Burada baharlar tam olarak yok. Yaz çok kısa, kış biraz daha uzun. Yazdan kışa geçiş, kıştan yaza geçiş. Orayı çok anlamıyorsunuz. Böyle yani çok hızlı geçiyor. O yüzden üç buçuk mevsim diyelim.
Evet.
Bir diğer soru da sana gelsin yine Serhat'cığım.
Evet.
Çalışma izni çıkana kadar Skip tarzı bir işe kayıt olabilir miyim?
Ee, Skip dediğin iş işte paket servis işi, Uber Eats'de yapabilirsin. Skip de DoorDash'te, ama çalışma izniyle yapabilirsin sadece. Bu işleri çalışma izni olmadan maalesef yapamıyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Son olarak da Kanada'da geçim için paranız yetiyor mu demiş. Kanada'daki gelir giderler videomuza yönlendiriyoruz sizi arkadaşlar.
Evet.
Orada yani evet birkaç ay öncesinden çekilmiş bir video olabilir ama iki bin yirmi üçte bunun update edilmiş hali mutlaka gelecektir. Çünkü market alışveriş fiyatlarımız değişti, dışarıda yeme içme fiyatlarımız değişti, gelirimiz değişti, birçok şey değişti aslında. O yüzden de bununla ilgili bir update gelecektir arkadaşlar.
Ama en günceli şu anki videomuz Kanada aylık giderlerimiz videosunu kanalımızdan mutlaka izlemenizi tavsiye ediyoruz. Arkadaşlar bu videodaki soruların hepsini biz bize Kanada iki sonu iki aile Instagram hesabımızdaki gelen sorulardan aldık.
Bununla ilgili bir hikaye paylaştık. Sizler de sağ olun ilgilendiniz, sorularınızı sordunuz. Eğer bizi Instagram'dan takip etmiyorsanız, sadece YouTube'dan takip ediyorsunuz, lütfen Instagram'dan da takip edin. Oradan bize sormak istediğiniz soruları sorun. Çünkü soru cevap videosunun devamı gelebilir. Bu videonun beğeni ve yorumlarına tabii dikkate alarak yapacağız.
Bizi sadece Instagram'dan takip ediyorsanız, YouTube'dan abone de değilseniz çok kırılırız arkadaşlar.
Aynen.
Lütfen.
İkisi de çok önemli bize.
İkisi de çok önemli. Destekleriniz için çok teşekkür ederiz. İlk soru cevap videomuzun sonuna geldik diyebiliriz.
Evet.
Bazı arkadaşların sorularını cevaplamamış olabiliriz. Bu da şundan kaynaklanıyor. Çok benzer soru geliyor. Biz yani kabaca soru profilini cevaplamış bulunduk diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi hava karardı. Balkonumuzun ışıklarını yaktık. Hepinize iyi pazarlar diliyoruz. Bize de iyi akşamlar diliyoruz.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, likelamayı, Instagram'dan takip etmeyi, TikTok'tan takip etmeyi unutmayın.
<laughs> altı.
altı. Ve bize destekleriniz için tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi pazarlar. Şimdiden iyi haftalar diliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz dostlar. Sağ olun.
Görüşürüz.